Merhaba sevgili dostlar. Azmi Erdoğan ben. Bir süredir e, ufak ufak videolar hazırlıyorum. E, alışveriş yaptığım sitelerle alakalı, e, yurt dışından getirttirdiğim e, ürünlerle alakalı e, detayları sizlerle paylaşıp e, hem iyi hem kötü olan şeyleri size aktarmaya çalışıyorum. Şimdi Nike'la alakalı biliyorsunuz ki e, Nike sitesi üzerinden bir alışveriş yaptığımızda yüz elli euroluk e, bir sınır var. yüz elli euroluk sınırı geçtiğimizde maalesef ki gümrüğe takılıyor ve e, Nike e, gönderdiği ürünü geriye çekiyor. Şimdi e, bugünkü video e, ayakkabılarla alakalı. Nike'dan aldığım, birini de İstanbul'dan e, yakın arkadaşımdan e, aldım. O da sık sık yurt dışına gidiyor ve bu tarz ürünler getiriyor. E, şimdi e, iki tane ürün var. Alpha serisi bunlar. E, biliyorsunuz ki daha önce Vaporfly e, serisini kullandım. Bunun alt modeli bu Alpha. Alpha oldukça rahat bir ayakkabı arkadaşlar. Şimdi e, uzun mesafe koşacaklar için kesinlikle önerdiğim bir ayakkabı. İnanılmaz rahat. Yani tahmin edemezsiniz rahatlığı. Şimdi bazen e, Instagram'dan da e, soran arkadaşlarım oluyor. Koşuya başladığımızda ne tür ayakkabılar kullanmalıyız? Nasıl ayakkabılarla başlamalıyız diye. E, ben uzun yıllardır Nike Nike'la koşmuyordum açıkçası. Asics kullanıyordum. İşte New Balance kullanıyordum. Ama e, Vaporfly ve Alphafly serisini gördükten sonra, yani şu alt taban kalınlığını gördükten sonra arkadaşlar, evet, e, denemek istedim ve denedikten sonra da e, inanın bana koşu temponuz otomatikman birkaç level yukarıya çıkacak. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan Alphafly serisine geleyim. Çok kısa eklemek istiyorum. Vaporfly serisinde e, ufak tefek şu kısımda açılmaları olduğu için bunlarda böyle bir şey yok. E, onu geri iade ettim ve e, bu ayakkabıyı aldım. Şimdi bunda arkadaşlar iç kısmına, yani bu ayakkabının iç kısmına şöyle hafiften sert bir e, malzeme koymuşlar ki hem e, parmaklarımız ön tarafa geldiğinde e, zarar görmesin, yani buraya zarar vermesin, hem de e, yumuşak bir şey. Yani parmaklarımıza da zarar vermeyecek bir şey ve Vaporfly'dan, yani bunun bir alt modelinden çok daha e, sağlam olduğuna inanıyorum. Şimdi Vaporfly'da dediğim gibi e, on yirmi kilometreyi rahatlıkla koşabilirsiniz ve o iş için üretilmiş bir ayakkabı olduğuna inanıyorum. Çünkü bunu deneyimledim. Şimdi Alpha serisini soran, bugün de bana soran birisi oldu. Ee, selam olsun. Ee, rahat mı? Bir, kesinlikle rahat. Yani yirmi kilometre, yirmi bir kilometre, otuz kilometre, kırk kilometre tam maraton koşacaksanız Alpha serisi kesinlikle size göre.
Şimdi ben bunu yaklaşık e, üç yüz dört yüz kilometre kullandım arkadaşlar. Şimdi Alpha, Alpha Next iki, yani Alpha'dan sonra çıkan diğer Alpha. Bir level üstü. Ee, şimdi bunu dört yüz kilometre kullandım ama e, yağmur yağdığında da kullandım. Yani işte ufak ufak böyle arazi demeyeyim ama ona benzer çakıllı yollarda da kullandım arkadaşlar. Şimdi Alpha serisinde e, böyle bir şeyle karşılaştım. Şöyle kameradan da görünüyordur büyük ihtimalle ve yaşadığım sorun diğer e, eşinde hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, Alpha'da böyle bir şey yaşadım. Yani şu Air'ın e, bir tanesi maalesef ki olduğu gibi yerinden çıktı. Şimdi ben bunu yapıştırıp bir süre daha kullanacağım. Biliyorsunuz ki artık inanılmaz rakamlara ulaştı e, ayakkabılar. Bu arada şuradan e, açıp e, fiyatına da bakalım. Alpha'da bunu yaşadım ama hakkıyla kullanıp yaşadım. Dediğim gibi burayı yapıştırdıktan sonra bir süre daha devam edebilirim. Benim e, size önereceğim arkadaşlar, bu ayakkabıyı alıyorsanız antrenmanlarda kullanmayın. Bu ayakkabıyı neyle kullanın? Ee, sadece yarışlarda kullanın. Yani antrenman için başka bir ayakkabı alın. Yarışlarda bunu kullanın, çıkartın, kenara koyun. Şimdi birazdan ben de böyle hani e, gözünüzün önünde olsun, sizle de paylaşayım diye bilgisayarı açıyorum. Şimdi Alpha serisini umarım anlamışsınızdır. E, bu ilk çıkan modeliydi. Şimdi daha sonra Alphafly iki çıktı. Harika bir ayakkabı. İnanılmaz bir ayakkabı. Yani böyle bir rahatlık, böyle bir taban yok arkadaşlar. Yani ben böyle keyif almadım. Uzun mesafelerde. Mesela bu yıl e, Ironman'de Alpha'yı kullandım. E, İtalya'da işte dört kilometre yüzdüm, yüz seksen kilometre bisiklet sürdüm ve arkasına kırk iki kilometre koştum. on iki saatlik bir parkurdu. Ee, eğer ki başka bir ayakkabıyla buna devam edecek olsaydım yarışı kesinlikle bitiremezdim. Çünkü Türkiye'de de daha önce Ironman'e katıldım ama çok yanlış ayakkabı tercihlerim oldu. Ee, yani gerçekten ayak sağlığı için de e, bu sporu da yapıyorsanız, aktif koşuyorsanız e, lütfen iyi tercihler yapın. Elinizden geldiğince e, sert zemine bastığınızda yani direkt zemini hissetmeyeceğiniz ayakkabılar tercih edin. Bu gerçekten çok önemli. Çok ince bir ayrıntı. E, bunu tabii ki yaşayarak, deneyimleyerek e, görüyoruz. Ben size direkt şu an e, Hazır bir e, kitap sunuyorum diyeyim. E, siz de bu durumu paylaşıyorum. Yüksek taban, yeni teknoloji biliyorsunuz. Her geçen gün teknoloji ilerliyor ve e, artık daha neler göreceğiz diyoruz ama e, tabii ki bu bizim için de inanılmaz iyi. Şu e, arkadaşlar bu arada e, bilgisayar açılmışken şuradan da bakalım. Fiyat nedir? Hemen Nike Alphafly Alphafly şöyle bilgisayarı da şöyle çevireyim. Alışverişe tıklıyorum. Şöyle çeviriyorum. Alphafly. Um, Alphafly'ı. Vaporfly eski e, şeyi Next iki olarak geçiyor bu. Arkadaşlar şu an bu ayakkabının satış fiyatı beş bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Yani altı bin lira. E, Nike'ın kendi sitesinden bu ayakkabıyı satın alamayız. Yani Türkiye'de de mağazada var mıdır bilmiyorum. Şimdi bu ayakkabıyla alakalı bir problem yaşadım mı? Evet. Yani bu benim şanssızlığım. E, tamam, birini Nike sitesinden aldım. Problem yok. Hemen açıldı, etti. altı ay içi, altı ay diyorum, özür dilerim. iki yıl içerisinde herhangi bir problem yaşadığımda geri iade edebiliyorum. Fotoğraflarını çekiyorsun falan. E, ama şimdi ben bunu buradaki arkadaşımdan aldım. Yurt dışından getirdi falan. Böyle bir lüksümüz yok. Şimdi bu ayakkabıda ne yaşadım? Alphafly ikide ne yaşadım abi? E, dedim ya, benim şanssızlığım bu. Alphafly ikide de şuradaki Air üstüne bastığımda görüyorsunuzdur. Biraz daha fazla esniyor. Yani biraz daha fazla esniyor. Şimdi tutup da altı bin lira verip tekrar bu ayakkabıyı alamayız. Tabii ki biliyorsunuz ki sporcular ya da işte benim gibi bu işte aktif uğraşanlar sponsorlar eşliğinde ilerliyor. Ee, o yüzden artık e, bunları sonuna kadar kullanıp yeni sezonda yeni şeyler arayacağız. Dediğim gibi Next iki şu anda internet satış fiyatı beş bin dokuz yüz lira. Ee, normal e, Alphafly'da normal Alphafly'ya bakıyorum şu anda. Ee, o da dört bin beş yüz lira civarında. Tabii ki bu bayan olanları, erkeklerde biraz daha durum değişiyor. Ben Nike Alphafly erkek yazayım şuraya. Bir de buna bakalım. Ee, dört bin beş yüz T L, yani şu düz olan modeli işte beş bin dokuz yüz lirada bu. Şimdi bu ayakkabıyı alacak olanlar için önerim, tekrar söylüyorum. Bu ayakkabıyı sadece ve sadece, e, yarışlarda kullanın. Tabii ki yarışa çıkmadan önce de altmış yetmiş kilometre, seksen kilometre ayakkabının açılması için mutlaka bir antrenman yapın. Yani ben on kilometre koşayım kenara koyayım değil abi. yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, gerekirse seksen, yüz kilometre koş abi bu ayakkabıyla. Ayağına alışsın, ayağın buna alışsın, ayakkabı açılsın ve daha sonra, e, bir yarışta bunu kullan. Dediğim gibi yirmi kilometre ve üstü için Alphafly serisini öneriyorum. Ama daha düşük mesafe beş, on, on beş, yirmi ya da antrenmanlarda kullanacağınız bir model varsa da şu an ona sahip değilim. Nike'a geri iade ettim. Kenara açıldığı için. Diğer videolarımdan da bakabilirsiniz buna. Ee, Vaporfly serisini satın alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram adresim Azmi Erdogan. Takip ederseniz sevinirim. Görüşürüz.